İki ipi birleştirip ilmeğimi kapatıyorum. İki zincir çekip ilk zincirin katından ilmek alıp kapatıyorum. Buradan ilmek alıp kapatıyorum. Çevirip ilmek alıyorum. Kapatıyorum. Yine çevirip ilmek alıp kapatıyorum. Bu şekilde çalışmaya devam ediyorum. Modelin kök yaprağını çalışmak için sihirli halka yapıyorum. Düğüm atıyorum. altı zürafa yapıp kısa ipi çekerek halkayı kapatıyorum. En başa gelip ilk zürafaya düğüm atıyorum. Sırayla düğüm atarak devam ediyorum. Son olarak buraya da düğüm atarak bu sırayı tamamlıyorum. Bir üst sıraya geçiyorum, düğüm atıyorum. Aynı şekilde çalışmaya devam ediyorum. Kaç sıra çalıştığımızı böyle yanlamasına sayarsak anlayabiliriz. üç sıra olduktan sonra yandaki zürafaya sıfırlıyorum. Boruda altı zürafa var. üç yaprak çalışacağım. Her yaprağa iki zürafa ayırdım. İlk zürafaya düğüm atıyorum. İkinci zürafaya düğüm atıyorum. Tekrar buraya düğüm atarak sayım üç. Geri düğüm atıyorum. Her iki yandan artırma yapacağım. Aynı yere düğüm atarak artırma yapıyorum. Ortadaki zürafaya düğüm atıyorum. Bu yandaki zürafaya düğüm atıyorum. Tekrar düğüm atıyorum. Sayım dört.
Geri alıyorum ipimi, düğüm atıyorum. Yine her iki yandan artırarak sayımı beş yapıyorum. Sayım beş olunca geri alıyorum ipimi, düğüm atıyorum. Artırmaları bırakıyorum. Hemen yandaki zürafaya geçiyorum. Düğüm atıyorum. Sayım dört, bir olana kadar devam ediyorum. Sayım bir olunca tepesine düğüm atıyorum. Yaprağı tamamlayıp ipimi kesiyorum. Modelin büyük yaprağı için sihirli halka yapıp düğüm atıyorum. Birinci sırama başlıyorum. dokuz zürafa yaparak birinci sıramı tamamladım. İpimi geri alıyorum. Düğüm atıyorum. İkinci sıramda baştan, ortadan ve sondan artırma yapıyorum. Tekrar aynı yere düğüm atarak artırma yapıyorum. Ortadaki zürafaya düğüm atıyorum tekrar. Artırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Tekrar düğüm atıyorum. Bu kenarda da artırma yaptıktan sonra ikinci sırayı tamamlıyorum. Üçüncü sırama geçiyorum. Düğüm atıyorum. Üçüncü sıramda da baştan, ortadan ve sondan artırma yapıyorum. Bu şekilde üçüncü sıramı tamamladım. Dördüncü sırama geçiyorum. Dördüncü sıramda artırma yapmıyorum.
Dördüncü sıramı tamamladım. Beşinci sırama başlıyorum. Beşinci sıramda da artırma yapmıyorum. Beşinci sıramı tamamladıktan sonra yaprağı çevirip ilk zürafaya bu şekilde sıfırlıyorum. Her zürafaya düğüm atarak sıramı tamamlıyorum. Yaprağımı tekrar çevirip bu şekilde halkayı kapatıyorum. Modelin küçük yaprağı için sihirli halka yapıyorum. Düğüm atıyorum. beş zürafa yaparak birinci sıramı tamamladım. Geri alıyorum ipimi, düğüm atıyorum. İkinci sıramda baştan, ortadan ve sondan artırma yapacağım. Aynı yere düğüm atarak artırma yapıyorum. Ortadaki zürafaya düğüm atıyorum. Tekrar düğüm atarak artırma yapıyorum. Bu yanda da tekrar düğüm atıyorum. Artırma yaparak ikinci sıramı tamamlıyorum. Üçüncü sırama geçiyorum. Üçüncü sıramda sadece her iki yandan artırma yapacağım. Aynı yere düğüm atıyorum. Artırma yapıyorum.
Bu kenara geliyorum, düğüm atıyorum. Tekrar düğüm atıyorum. Bu yanda da artırma yaparak üçüncü sıramı tamamlıyorum. En başa geri alıyorum ipimi. Dördüncü sıramda da her iki yandan artırma yapıyorum. Dördüncü sıramı tamamladıktan sonra ipimi kesiyorum. Bu şekilde halkayı kapatıyorum. Yaprağımı tamamlıyorum. Modelin orta tohumu için sihirli halka yapıyorum. Düğüm atıyorum. beş zürafa yapıp kısa ipi çekerek halkayı kapatıyorum. En başa gelip ilk zürafaya düğüm atıyorum. Sırayla her zürafaya düğüm atarak devam ediyorum. Son olarak buraya da düğüm atarak bu sırayı tamamlıyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Düğüm atıyorum. Kaç sıra çalıştığımızı böyle yanlamasına sayarsak anlayabiliriz. beş sıra olduktan sonra her zürafadan iğnemi bu şekilde geçiriyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Düğüm atıyorum. Ve burayı karartmadan yakıyorum. İki büyük, iki küçük yaprak çalıştım. Her iki yaprağın bu şekilde boşluktan tığımı geçirip küçük yaprağın alta alıyorum.
Tekrar her iki yaprağın boşluğundan tığımı geçirerek tohumun ipini alta alıyorum. Her iki yaprağın boşluğundan tığımı geçirerek diğer yaprağın iplerini alta alıyorum. Çiçeğimi yerleştirdikten sonra yukarıdan gelen ipleri ayrı tutarak iplerimi bağlıyorum ve sıkıştırıyorum. Yukarıdan gelen iplerimi ayrı tut. Bu ipleri kesiyorum ve burayı yakıyorum. Tığ ile yaprağın kökünü açıyorum. Buradan tığımı geçirip bu ipleri alta alıyorum. Açtığım kök ipini çekerek kapatıyorum. Kapattıktan sonra iplerimi bağlıyorum. Sıkıştırıyorum. Yukarıdan gelen iplerimi ayrı tutarak bu ipleri kesiyorum ve burayı yakıyorum. yetmiş iki santim kordon ipimi örüp hazırladım. Bu şekilde kapama aparatı ile uçları kapatıyorum. Bu şekilde halkanın içinden geçiriyorum. Gözlüğe takacağım lastiği de geçiriyorum. Bu lastik eskidiği zaman halkayı açıp yenisiyle değiştirip kolayca halkayı kapatabilirsiniz. Bu şekilde ölçerek altı santimden iğnemi geçirip çiçeğimi buraya yerleştiriyorum. Bir çiçeğimden, bir o yuvadan ve buraya düğüm atıyorum. beş santim aralık bırakarak ikinci çiçeğimi yerleştiriyorum. beş santim ara ile üç çiçek yerleştirdim.